Normal bir ülkede olsak çoktan istifa etmesi gereken, Japonya'da olsak harakiri yapması gereken ama maalesef A K P Türkiye'sinde hala bakan koltuğunda oturan kişiye sormak istiyorum. Bir ay önce Amasra'ya gittiniz değil mi? Sayıştay bu raporları yazdı, önünüze koydu değil mi? Ya arkadaşlar ben ilçe ziyaretine gittiğimde, bir ilçe örgütünü ziyarete gittiğimde gitmeden önce bir raporlara bakıyorum. Gittiğimde de oradaki arkadaşa soruyorum. Ya bundan bir ay önce oraya gittiğinde şu Sayıştay raporlarının gereğini yaptınız mı diye sorsaydı, bu kırk bir işçi bugün yaşardı. Bu ihtimal bile bir insanın istifa etmesi için yeterli. Bu ihtimal bile yeterli. Ama ne yaptınız? Bakın Sayıştay raporu. Hani her lafına, Sayıştay'ın her lafına cevap yetiştiriyorsunuz. Sayıştay diyor ki o işletmede bin yüz kırk beş işçi olması gerekirken altı yüz yirmi iki çalışan var. Ve aynen cümle şu. Kritik zamanlarda müdahale edilemiyor. İş güvenliği olumsuz etkileniyor. Söylemiş Sayın Bakan, söylemiş. Gittin ne yaptın orada ya? Turistik gezi mi yaptın? Fotoğraf çektirdiğin insanların yarısı yok bugün. İnsanların yarısı ölmüş o fotoğrafta, yanındaki çocuk şu anda ölmüş. Hala koltukta oturuyor. Şimdi kader planı diye yeni bir laf öğrendik. Kader planı. Burada kayıtlara geçsin diye okuyorum. Kayıtlara girsin diye okuyorum. Aynen şöyle demiş. Cumhurbaşkanı gidiyor. Diyor ki şükürler olsun, hamdolsun kırk bir cenazemize yirmi dört saat içerisinde ulaştık. Ya biz sizden insanları hayatta tutmanızı istiyoruz. Ölüleri toplamanızı istemiyoruz ki. Ölümleri engellemenizi istiyoruz. Siz cenaze toplamakta övünen bir iktidarsınız. Neymiş? Kadermiş. Lanet olsun böyle kadere. Hep işçi çocukları, hep yoksul çocukları mı ölüyor ya? Lanet olsun böyle kadere. Bir tane patron çocuğu ölmez mi? Hepsi zenginleşirken sürekli yoksul çocukları kader, kader, kader. Hep bize mi bu kader ya?